Şu yalan dünyada çarkı feleğe benimle birlikte çatan bulunur. Hakkını vererek solmaz çiçeğe, aşkı gözlerimden tadan bulunur. Dert değil canıma baştan atışın, gerçekleşti bende dibe batışın. Umurumda değil çekip gidişin. Bir ömür koynumda yatan bulunur. Cahiller sevmeyi oyuncak sanır, yürekten sevenler aşktan utanır. Vefasızın yarası tez kapanır. Düşlerime mana katan bulunur. Kalemini kırdım dönmem sözümden, hayalini bile sildim gözümden. Hissedar olarak alın yazımdan, hasreti burnumda tüten bulunur. Sevildiği kadar sevmeyi ummuş, cümle haramlara gözünü yummuş. Yeryüzünde gani helal süt emmiş, sevdamı baş tacı eden bulunur. Değerini bilmesen de zerrece, nelere kadirdir oysa tek hece. Aklında yer etsin şu söz sadece. Sevgimi hap diye yutan bulunur. Gönül kapısını açarsam şayet, kimseyi etmeden gönlüme davet. Aşk yolunda üretmeden mazeret, kalbime muhacir giden bulunur. Düşününce yaşanacak anları, can bilirim candan öte canları. Boşa geçirmeden fani günleri, papucunu dama atan bulunur. Kalbi nurseline atan bulunur. Boşa geçirmeden fani günleri, papucunu dama atan bulunur.